Trambolini al. Hangisi kalsa yok. Ağır kalsın. Ağır. Bizde olan kalsın. Çok bir loot'u yokmuş ama olsun. İkimiz oldu şimdi. Şu chest alalım. Gene can silahı yok. Ama. Nereden sıkıyorum? İki tane arkadan mı sıktı? Arkadan sıktı galiba. Yok dur. Şuraya biz bir girelim. Arkamız boş kalmasın. Dur şöyle. Nereden sıktığını görmedim ama. Ama bu az önce yapılan loot. Yok tamam. Kimse yok. Ama biri sıktı ya. Büyükler bottur. Herhalde bottu herhalde. Adam. Bot muydu bilmiyorum ama ya bottu ya çok noob oynuyordu. Ağır kartım yok. Şunlar tamam. Güzel. Evet, eli yakıştıktan sonra mini bulmak işte. Yan en kötü hissi. Ha, alan gelmiş. Direkt alana doğru gidelim. Can silahım var ya, o yüzden çok dert etmiyorum. Tamam, zaten çok şey değil. Ben şöyle bir kere basalım. A W P elimizde kalsın. Önümüzde biri çıkarsa falan. Burası iyi aslında ya, buradan adamları sinipleyebiliriz ama işte adam var mı? Yakında yakında adam olması lazım şöyle. Şu an bir şey gözükmüyor. Alana doğru gidelim. Trambolini sona saklayacağım hiç şimdi. Evet, adam sesi. Adam şuradan.
Ah be. Nasıl? Dur. Dur. Şu an bu büyük dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Şurada görüyorum. Lütfen şuradan ya da şuradan çıkacak. Şurada. Direkt içeri şey yapmak daha mantıklı geldi. Bayağı bir konuşmadım. Neden? Çünkü şey şimdi savaşırken konuşmaya çok şey yapmıyorum çünkü. Odaklanıyorum ben. O yüzden konuşmadım biraz. Yine şey. Nereden çıktı ki bu?
Şu an evet gene konuşmadım büyük ihtimal. Tamam. Alacağım. Alacağım, alacağım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Alan geliyor. Bekleyeceğim, dur. Mecbur trambolin basacaktım çünkü alan. O üç kişi kalmış, kalmışız ama ben çok şeyim. Çok kötü şeydeyim şu an. Hem yerim kötü hem şeyim kötü. Canım çok az. Canım demiş, kalkanım yok. Son, son kişi. Hadi bakalım win mi geliyor acaba, win mi gelecek? Çok merak ettim. Şu an çok pencere açtı ama. Bana doğru gelecek zaten. Tamam, Bambi galiba. Ama şimdi Bambi demekle olmuyor her şey. Almak lazım.
Hayır, öldüm öldüm öldüm. Evet ya. Bambi dedik bizi öldürdü. Vallahi Bambi dedik bizi öldürdü ya. Gerçekten çok şey ya. Gerçekten güzel maçtı ama ya gerçekten. üç kill'imiz vardı yanlış hatırlamıyorsam ama şey çok üzüldüm valla. Kalkanım olsa belki alacaktım ama çok üzüldüm gerçekten ya. Güzel maçtı valla. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.